Evet, merhaba two S Gaming izleyicileri, P E S iki bin on üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, işte Atletico Madrid kadrosu. Şimdi bazı birkaç şeylere karar verdim. Öncelikle onlardan hemen bahsedeyim. Şimdi mesela e, Avrupa Ligi finaline kaldık diyelim. Bu Avrupa Ligi finalini veya işte ne bileyim çok önemli maçlar, işte ne bileyim yani önemli maçlar çok önemli ama işte ne bileyim şampiyonluk maçı, işte kupa finali, o tarz maçları e, şeyden Twitch'ten veya YouTube'dan canlı yayın olarak yapacağım. Ee, böyle bir karar verdim. Ee, bence çok daha güzel olur canlı bir şey maç. Ee, gerçekten keyifli olabilir. Hatta maçı da on beş yirmi dakikalık yaparım. Ne bileyim üzerine bahisler falan şey yaparız. Hani öyle parasıyla falan değil tabii ki de. Hani şey yaparız. Ee, ne bileyim işte kim kazanır, ne olur, kaç kaç biter falan şeklinde. Eğlenceli olabileceğini düşündüm. Ee, böyle bir karar verdim. Ee, onun dışında şimdi birkaç artık taktiksel, e, hani takımın geleceğiyle ilgili birkaç şey düşündüm. Bu arada A Z maçı önemli mi? Bir dakika. Ee, ne maçı yapalım? Bence direkt Barça maçına gidelim abi. Evet. Şimdi takımın geleceğiyle ilgili şöyle şeyler düşündüm. Ee, öncelikle oyun tarzı olarak, e, şunu istiyorum. Şöyle bir takım oluşturmayı istiyorum. Gençlerden kurulu, e, futbolu bırakma yaş ortalaması kırk dördü kırk beşi bulan, yani o kondisyon iyi kondisyonlu. E, Avrupa'da, e, her zaman işte, e, Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonluğa oynayan ve aynı zamanda, e, defansıyla atak yapabilen, forvetiyle de defans yapabilen bir takım kurmak istiyorum. Hedefim bu. E, bu takımı kurmak için de tabii işte takviyelere başladık ufak ufak. Ee, Cortis iyi bir kaleci. Cortis'i şey yapmak istiyorum. Ama onun yanında bir Türk, işte ne bileyim Mert Günok olur, Cenk Gönen olur. O tarz bir kaleci veya Muslera. Muslera'yı çok istiyorum özellikle. Ee, o tarz bir kaleci almak istiyorum. Ve tamam, artık Barça maçına gidelim. Maç on dakika. Ee, kadro o Eto yok, Reus yok. Eyvah eyvah. Reus zaten ölmüş. Eto da bitmiş. Arda <laughs> Arda amına koyayım senin. Sikimde değil, Arda olmasın bizim yararımıza ama e, Eto ve Reus'suz Barcelona maçı zor olacak. Hadi bakalım. İşte Vicente Calderon.
Behind the microphone, John Champion.
E, dediğim gibi şu an aslında çok erken yani bu takımdan bir şeyler beklemek için. E, bir sonraki devre arasında e, özellikle David Luiz ve Juan Mata, ayrıca kaleci olarak e, Muslera ve bir arkadaşın önerisi Wilshere'le de bir görüşmek istiyorum.
Barcelona. Iniesta.
Ee, yorumlara yazılmış.
Bu isimler şu anki transfer listemde bulunuyor. Ee, ayrıca e, Di Maria'yı da bilmiyorum oyunda nasıl olduğunu fazla ama Di Maria'da hani kiralayabilirim.
Throw it.
Kaka aynı zamanda Kaka'yı kiralayabilirim. Ee, bu, bu isimlerle bir görüşeceğiz. Ee, okulların müdür yardımcıları gibi hissettim. Görüşeceğiz. Fena. Evet, şimdi artık işin sövmelik kısmına geçebiliriz. Gabi çok güzel. Diego, Diego ne yapıyorsun ya?
Sharp and clear vision in the area.
Ah Diego ah.
Room to take there was
Seni eğiten antrenörün amına koyayım. Oo, şuna bak. Şu paslar ne ya? Oo abi.
to them.
Ho ho abi hadi. Abi pres pres tuşu ne ya? Pres tuşu ne ya? Pulido aslanımsın be. Bak bu Pulido da gerçekten çok gözüme girdi. Lan lan. Oğlum aman lan. Oğlum Cortis ne yaptın bak, iyi kaleci dedik, rehavete mi kapıldın? Bak yapma böyle. Aman ha. Atletico. Ha, güzel. Şimdi boştaki adamı görelim. Şimdi şöyle. Çok güzel. Bak orada aynen Falcao boş. Falcao vur koçum. Gol! Muhteşem bir gol. Abi işte budur ya. İşte budur ya. İşte Falcao budur abicim. Falcao budur. Süper. Vallahi muhteşem bir gol. Maça çok iyi başladık. Bu formun devam etmesini istiyorum.
His powers assured.
Ee, gerçekten çok iyi ya. Of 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 of. Al başa tekrar izle. Muhteşem bir gol. Örümcek ağlarını almış doksandaki. Bak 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 hareketlere bak be. Bunu kaydedelim. Bunu direkt kaydedelim abi. Dur nasıl kaydediliyor? Ha. Eyvallah. Heh. Çok güzel. Şimdi iki sıfır yaparsak e, ikinci yarıda kalenin önüne kamyon çekmeyi düşünüyorum.
They've got up front. Oh, look, the first goal can have a big effect on any game, and it has to be wrapped up with the right attitude.
Ya da otobüs. Yani defansı dizeceğim.
Don't ease off now.
Bu maçı bu şekilde halledeceğim.
They're out of seconds.
Şimdi Real Madrid'de de bir bir berabere kaldıktan sonra şey iki iki berabere kaldıktan sonra bu maçta da bir gelecek bir iyi bir skor, bir puan e, zirvedeki yerimizi yani bizi de şampiyonluk rakipleri arasına sokar.
Well, they need a lot more urgency.
Ama tabii yani daha bunları söylemek için çok erken. Ki ben ilk sezonda bir şampiyonluk beklemiyorum ligde.
A chance.
Avrupa Ligi'nde kesinlikle şampiyonluk
Shot away here! And it's taken with some style. And how vital might that be for Barcelona?
It just couldn't have been placed any.
He could get to it, but just moved away from that counter.
Neyse tamam. Moralleri bo- of of hareketlere bak ya. Morali bozmaya gerek yok da. O hareketler ne öyle. Neyse tamam tamam hadi hadi çocuklar, ben güveniyorum size.
So we resume with the score at level.
Şimdi dön geriye. Aynen.
I think the coach will be annoyed with that.
Boştaki adamı arıyoruz.
The players were so thinking about their goal, just got caught napping.
Heh, boştaki adam kim? Sen misin boştaki adam? Tamam. Bak arkası boş. Aynen. Aynen karşım hadi.
Felipe.
Hadi bakalım. Haydi aman ya abi. Hop hop. Abi adamlar dehşet pas atıyor ya. Aman ha, Joao. Joao <laughs> yapma böyle. Ee, tamam. Siktir et, siktir et, siktir et. Hiçbir şey olmaz. Bu pozisyondan bir şey çıkmaz. Felipe var orada. Hayır.
Corner it is.
Oh. Abi adamlar fellik fellik gelmeye başladı.
Sends it in.
Joao hadi. Hadi Diego. Haydi Diego aslanım. İşte bu. İşte bu. Yürü Falcao. İşte şimdi Eto'o veya Reus lazımdı. Hızlı adam lazımdı şimdi. Oo, offside, offside. Net offside. <laughs> Vuralım bari de. Kalecinin konsantrasyonu bozulur belki. <laughs> Böyle bir tezahürat olabilir mi ya? Bu nasıl bir tezahürat ya?
Open the defence.
Pulido!
Down in the box, referee has here.
Hayır! Hayır hakem! Hakem hayır! Ya of!
Referee says a booking two.
<laughs> Ya yalnız Cortis de iki buçuk metre mi ne öyle? Abi bakalım. Ya bu mu ya? Bu mu penaltı ya?
Chance for
Azıcık var sanki temas ama. Abi Messi sağa vurur. Messi sağa vurur.
And they around.
Sola vurdu. Tüh ya, çok da iyi başlamıştık maça. Neyse tamam. Şimdi hiç maçtan kopmayalım bak. Hiç maçtan kopmanın anlamı yok. Boştaki adam. Boştaki adam sen misin? Sensin. Boştaki adam sensin. Aynen. Şimdi bak klasik klasik kanat taktiği.
Oh, this is going to the line. When you need to find a goal from somewhere, he delivers.
Ha. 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 İşte bu, işte bu. Taç atışlarıyla. Aynen. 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 Aynen abicim. Tamam güzel, sorun yok.
Again, and it's another throw.
Şimdi şuraya doğru. Azıcık hızlı. Ama Costa sen de azıcık çabala amına ki ya.
Long way.
Hop. Muhteşem paslar. Costa, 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 Costa. Diego Costa atıyor. Muhteşem paslar, muhteşem. Bu arada oyunu izlemiyorum, oynuyorum. Onu söyleyeyim de. Bir arkadaş yazmıştı. Çok güzel abi. Harika abi. Muhteşem abi. Bak bak şu pas, bak şu pas muhteşem. Şu şu tek pas olayı muhteşemdi. Yani gol geliyorum dedi abi. Bak. Bugün attığımız iki gol de çok güzel gerçekten. Takımımı tebrik ediyorum. Maçtan kopmadık ve maç çok çekişmeli gidiyor. Daha ilk yarının bir otuzuncu dakikasındayız falan.
Yeah, it's always a dangerous time when score.
Ve hani iki iki.
You can easily lose focus and try and fight back again.
Çok güzel bir maç izliyorsunuz.
Ay, Pulido çok önemli bir isim. Sarı kart görmesi iyi olmadı. Gerçekten sarı kart hiç iyi olmadı. Ve aferin Salvio. Aferin Salvio. Yürü Costa. Yürü Costa. Ama olmuyor. Ama olmuyor. Abi şimdi Alves. Ha Pedro. Siktim oğlum götünüzü. Siktim götünüzü. Oy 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 oy. Juan Fran sende o top. Juan Fran aman. Aman Messi, bu adam neyin nesi? Tamam sorun yok. Cortis iyi kalecisin. İki tane gol yedik ama sorun değil Cortis. Bir tanesi penaltıdan zaten. Haydi. Haydi tüh be, istediğim gibi gitmedi. O top hiç çarpmasaydı var ya. Yani bir üçüncü gol gelebilirdi. Maça bu kadar erken başlamak ve sonrasında tabi işlerin böyle bir hal alması da hoş oldu. Şöyle aynen offside. Ah be. Ulan gol de geldi ha. Tüh. Tüh. Azıcık daha erken. Aslında fark ettim de. Yani pas atmakta sıkıntı yaşadım. Yani unuttum. Ne yapıldığını unuttum. Bildiğini unuttum. Abi o teknik direktör yok, ben değilim o. Tito Villanueva. Abi Silvio. Ama Silvio'nun da suçu yok. Hızlı geldi top. Abi Abidal aman aman abi. Aman Joao. Aman aman. Şaka şukucular sizi. Şaka şukucular. Aman ha, Pique çok uzun bir herif. Sikip atar valla. Hiçbirimizin ruhu duymaz. Yani İspanya'da kürtaj yasak mı acaba? Yasak olabilir. Yok lan, değildir. O sadece bizim ülkemize mahsus. Bir de diğer Arap ülkelerine. Hop! Aman aman Cortis, aman aman Cortis. Abi bu bu Cortis beni korkutuyor. Gerçekten korkutuyor. Atıl Pulido. Aman. Abi Cortis topu tutamıyor. Böyle bir sıkıntısı var. Şu an fark ettim. Yani Muslera iyi olacak gerçekten, Muslera'yı alırsak. Cortis de bir yandan işte kendini geliştire durur. Hop. Bravo Rodriguez. Bravo Suarez. Bravo. Bravo, ver şimdi o topu. Falcao, Costa. Ah be, Puyol'ün orada olduğunu unutmuşum. Beraber yürüdük biz Puyol'lerde. Vur Costa. Ah be, çarpmaması lazım işte. Bu topların çarpmaması lazım.
Such a good ball to
Abi orada o topu yok, geçti artık.
Whistle goes.
Evet, bu sefer maçın ikinci yarısını kesmeyeceğim.
but some side ultimately that's what's led to the equaliser.
Çünkü kısa oldu o video. Onu fark ettim.
I think both teams would be happy
Direkt yardıralım. Hop. Hoppa.
Scored two two.
Abi alın artık o topu Xavi'den falan ya. Bu ne ya? Hadi Alves, Allah. Gabi, Gabi şimdi çok sakin olmanı istiyorum senin.
Still they can't reach the penalty area.
Gabi çok sakin olmanı istiyorum. Abi F P S niye düştün ya? Heh. Costa çok güzel. Rodriguez, Rodriguez, Falcao'ya, Falcao, koş oğlum, koş Falcao, koş Falcao. Olmadı. Bu da böyle.
Didn't have much on that. I thought he had to do
Vallahi tüh. Tamam tamam, çıktı o top. Ya ben de. Şimdi klasik kanat taktiği. Ha.
Juan Fran has an assist.
Abi en sevdiğim tezahürat ya.
Here's the ball in.
Vur Falcao.
Cleared away.
Neyse tamam, sorun değil. Felipe!
Split.
Oo, amına koyayım.
And the range, but not the accuracy.
Sabri'yi Hamit'i aratmadın şu an ha.
Well, that's understandable because they haven't
Abi gerçekten rezil bir şut. Neyse tekrar izletmeyelim. En kötü geriye sarar izlersiniz.
shooting from that sort of range, it's not the answer.
Atletico. Atletico. Eski açık atletik desene. Desene. Aslanım Rodriguez be. Rodriguez bugün maçın adamı bence. Christian Rodriguez. Wow, aman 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 aman. Barcelona pasları çok tehlikeli olur. Bravo Gabi. Bravo Juan Fran. Harika paslar, şimdi çıkarsak çok büyük tehlike. Çok büyük tehlike. Diego Costa. Yürü Costa. Yürü Costa. Yürü yürü yürü. Ver Salvio. Salvio haydi. Costa. Falcao. Ah be. Çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Bu kadar güzel geldik. Abi bu maçta iki iki bitmesin artık ya. Of. Aman be.
Works it out.
Şimdi bu galibiyetler çok önemli çünkü bu maçlardan iyi para geliyor diye biliyorum.
Yes, sir.
Klasik lig primi gelmiyor.
And he's kept it out.
Sonuçta ciddi bir maç.
Half of that.
Yayın gelirini falan.
Really in trouble.
Gerçi P E S o kadar <laughs> hesaplıyor mu? P E S'in yapay zekası o kadar gelişti mi bilemiyorum. Hah, çok iyi. Suarez sen de o top. Aman Cortis. Aman Cortis. Taraftarların o derin bir oh çekişi yani çok net bir şekilde geldi.
Save. I mean, he's really got that's the sort of save.
Abi Joao sen de o top. Tamam, sorun değil. Salvio sen hızlı adamsın. Salvio sen hızlı adamsın. Çok iyi geliyoruz. üçe üç geliyoruz. üçe üç geliyoruz. Salvio yürü. Diego Costa ver o pası. Ah be. Çok saçma bir iş yaptım. Aslanım Salvio ama. Ama olmuyor. Ama bu da olmuyor.
Haydi bakalım. Bu bölümü uzun yapabilirim çünkü çok oynayasım var. Şimdi videoyu kesersem bir sonraki videonun geliş süresi uzayacağı için. Hazır fırsatı bulmuşken.
Over the top.
Mister gibi.
He has intercepted.
Ama ama bu golü de yeme. Ha.
Another corner.
Atletik. Atletik. Hop. Iniesta bu adam neyin nesi? Hayır, hayır aslanım Cortis be.
Done ever so well. That's a wonderful run.
Aslanım Cortis be. Şu an siz bilgisayarları başında bu maçı izleyen ee, yarı Atletico yani Kamki cemaatini ben bir takımı da Atletico, hayır.
Unbelievable. Could this be it for them? He was allowed far too much space.
Well, players usually thrive if they don't stray too far from the central position. Just take the waiting position.
Şu yediğimiz gole bak ya. Abi bu kadar bedava gol olabilir mi ya? Şuna bak. Abi şu golün beleşliğine bak ya. Abi tamam tamam, morali bozmak yok. Morali bozmak yok. Hemen Silvio'ya. Hemen Silvio'ya. Abi Fabregas kaptı. Fabregas ne amına koyayım. Hadi. Hadi. Haydi. Hadi bastır. Bastır koçuma. Hadi bastır. Hadi. Hadi Felipe bırakma onu. Felipe. Felipe sen de o top. Felipe sen de. Joao aman. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah çok tehlikeli geliyorlar. Çok tehlikeli geliyorlar Pulido.
Decent chance waiting.
Uh.
Oh, there's no doubt whatsoever they're putting aside the comfort of a two-goal cushion.
Pulido da olmasa ne yapacağız? Tamam hadi hadi uzaklaştırın o topu. Aman aman abicim. Aman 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 aman. <laughs> Abi Cortis tutsana topu. Abi Muslera şart.
Well, can't knock that.
Gerçekten Muslera şart.
They, they really have to
Muslera'yı kesinlikle istiyorum. David Luiz'i de kesinlikle istiyorum. Defansa çünkü takviye lazım. Ama en büyük ihtiyaç orta sahada. Çünkü top çıkartamıyoruz.
Direct volley.
Aman! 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 Harikasın Cortis. Harikasın Cortis.
Look, the best
Gabi çok güzel Gabi. Tamam. Hayır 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 hayır. Hayır! Hayır! Yapma bunu. Aferin Pulido. Pulido herhalde en uzun vadeli oyuncularımızdan birisi olacak. Yaş olarak da genç.
Possibility for a shot.
Tamam sen de artık o top Cortis.
What a reprieve that was.
Yani bunu da alamazsan. Hadi beyler ya.
I love the space going to the front like that.
Bu maçı alabiliriz. Adamlar iki birlik maçı son anda iki iki yapmıştı.
Back and get a shot away.
Biz de üç ikilik maçı üç üç yapabiliriz. Yani neden olmasın?
Here's Cesc Fabregas. Vidal. Iniesta on the ball.
Abi bak benim tezahüratım da benim tezahüratım da başladı. Haydi. Haydi.
Puyol.
Haydi kamkilerin gücü adına.
On the ball.
Haydi beyler. Haydi beyler. İnanırsak yaparız. İnanırsak her şey gerçekleşebilir.
Mario Suarez.
Falcao! Yürü! Yürü Costa! Yürü Costa! Yürü! Yürü Costa! Yürü Costa, vur ona! Vur ona Costa! Costa yapma bunu! Costa!
Abi olacak iş değil ya. Abi olacak iş değil ya. Abi şu pozisyonun güzelliğine bak ya. Niye böyle oldu ki? Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Şu an gerçekten derin bir üzüntü. Hadi Salvio. Haydi Salvio. Aslanım be. Yürü be. Yürü be Falcao. Aman aman, kasmaya gerek yok. Kasmaya gerek yok. Allah belanı ya. Pozisyonun içine sıçmak diye ben buna derim ya. Juan Fran sen de o top. Hiç, hiç risk etme. Hızlı, hızlı oyun. Hızlı oyun. Hızlı oyun maç getirir. Hızlı oyun maç getirir. Haydi. Haydi. Falcao orada boş. Falcao orada boş. Yapma. Yapma Rodriguez. Allah belanı ya. Aman. Hadi. Haydi hızlı oyun maç getirir. Hadi top bir şey bir şey getirir. Hadi maç. Hadi şey. Hızlı maç top getirir. Hadi. Haydi beyler. Haydi beyler. Haydi beyler. Haydi beyler. Yapma bunu. Bunu yapma. Son dakikalar artık bunu yapmayın. Diego Costa. Haydi. Haydi Diego. Haydi Falcao. Haydi. Haydi Miranda. Haydi Miranda. Abi yetmiş milyon inandık. Of. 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 Of.
Junior fate
Of. Of. Abicim. Ah, şu düştüğümüz hallere bak. Şimdi yirmi üçe yirmi altı yapmak vardı. Neyse, sorun değil. Bizler inandık. Sizler inanın. Bizim için bu maçı. Şimdi videoyu bitirmeyeceğim. Ee, birazcık ileriye alacağız. Ondan sonra bitireceğim. Bu arada transfer sezonu bayağı bir yaklaştı ve aslında bir dakika şöyle bir e, şeye bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde... Aa cidden lan Türkleri unuttuk biz. Dur bakayım bir Galatasaray ne yapmış şimdi? Hmm, of. Of of of. Ne yapmış? Çok kötü işler yapmış. Gerçekten Galatasaray fail. Ya en azından neyse. Şimdi burada Fenerbahçe ve Beşiktaş var. Bakalım neler olmuş. Fenerbahçe güzel. Güzel. Ee, Beşiktaş ne yapmış? Aferin Beşiktaş be. Aferin be. Gol sıralamasında Eto lider gidiyor. Abi o maçta işte bak, Barça maçında bize Eto lazımdı. Şimdi birazcık ileriye saralım. Ee, ha bir dakika ya, ben şeye bakacaktım, dur. Dur tablo. Hmm, Malaga falan filan, onlara gerek yok. Ya tamam ya tamam, direkt artık ileri sarabiliriz. Şu Palermo maçını oynasaydık aslında. Neyse ya, boşver. İleride önemli bir maç. Gördüğüm kadarıyla yok. Ee, direkt sarıyorum o zaman transfer sezonuna.
Gelelim. Aynen. Bakalım ne olacak. Transfer sezonu artık yeni bölümde. üç sıfır çok güzel. Abi şunları yenin ya. Heh, aferin. Abi artık yani bunları yenemezseniz cidden çok sinirlenirim abi. Granada'yı yenemezsiniz. Heh, güzel. Palermo'yu da yenelim artık, grubu sağlama alalım. Artık Palermo'yu da yenelim yani. Çok güzel. Bravo. Bilbao'yu yendik. Çok güzel be. Şu galibiyet serisine bak. İşte bu be. bir, iki, üç, dört, beş, altı maçlık yedi maç oldu. Galibiyet serimiz yedi maç oldu. Kreuzberg'ü de yeneriz, sekiz maç olur. sekiz maçtır yenilmeyen bir takım var beyler. Farkında mısınız? sekiz maçtır yenilmiyor. Evet, şey dokuz oldu. on oldu. Ah be, on maç sürdü. Ama on maçlık bir galibiyet serisi kazandık. Çok güzel bence. Celta Vigo'yu yeneriz. Evet. Çok güzel. Ee, benim teşekkürler. Beni like etmeyi, bir subscribe etmeyi, subscribe etmeyi, görüş bildirmeyi unutmayın. Kamp cemaatine katılın. Bir de tekrar kendinize iyi bakın. Öptüm.